Evet, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. E, biliyorsunuz Kasım ara döneme e, yaklaştık. Bir hafta sonra e, öğrencilerimiz bir haftalık cumartesi pazarla birlikte dokuz günlük bir e, ara tatile girecek. Tatil diyorum, aslında tatile dönüştü. Bu ara dönemlerin ilk ortaya çıkışı aslında öğrencilerin e, akademik çalışmalara bir kısa bir ara vermesi, bu ara dönemde sosyal ve kültürel faaliyetlerin okullarda yapılması, gezi, gezi organizasyonlarının bu ara dönemde planlanması, yine öğretmenlerin mesleki gelişimlerinin bu ara dönemlerde yapılması hedefleniyordu. Ama pandemiyle birlikte e, bu hem Kasım'da hem de Nisan ayındaki ara dönemler maalesef ki tatile dönüştü. Ve çok mu tatil yapıyoruz, yoksa O E C D ülkeleri içerisinde aslında en fazla çalışan, ders saati olarak da en fazla ders yapan ülkelerden biriyiz. Peki dersin çok fazla olması ya da çok fazla çalışılması başarıyla doğru orantılı mı derseniz orası da soru işareti. Yani çok çalışmak ya da çok ders yapmak akademik başarıyı ya da sınav başarısını çok ileri götürmediğini araştırmalar gösteriyor. Tabii bu ara dönemde ne yapmamız lazım, neler yapılmalı? Bir kere ortaokul dönemi için ifade etmek istiyorum. Ee, öğrenmek, e, insanoğlunun öğrenmesi, öğrenmenin kalıcı hale gelmesi için e, tek, kısa tekrarların yapılması şart. Eylül ayından bu zamana kadarki işlenen konuların kısa ve öz tekrarını muhakkak öğrenciler yapmalı. Ee, biliyorsunuz ortaokulda yine öğrenciler en az bir proje e, yürütmeli. Tabii okullarda öğrencilere bu projeler bir konu ya da bir ödev mantığıyla veriliyorsa e, çok verimli olmuyor. Ama öğrencilere sorunlar, sorunlara yönelik çözüm önerileri üretmeye yönelik sorun alanları veriliyorsa öğrencilerin projelerle ilgili araştırmalar yapmalarını öneriyoruz bu e, ara dönemde. Ve projeleriyle ilgili araştırmalarla birlikte bir ürün ortaya çıkacaksa ve bu ürünü de sunum ya da bir materyale dönüştürecek, dönüştüreceklerse bununla ilgili de ön hazırlıkları yapmalarını yine öneriyorum. Bol kitap okumalılar. Yeni müfredatın değişimi söz konusu. Önümüzdeki yıl bir, beş ve dokuzda yeni müfredatla eğitim öğretim devam edecek. Biz kazanım temelli müfredattan beceri temelli müfredata geçeceğimiz öngörülüyor. E, tabii müfredatı da e, kamuoyuyla paylaşacak bu ayın sonunda e, Milli Eğitim Bakanlığı ve merakla bekliyoruz içeriğini, ayrıntılarını.
Bunun temelinde de yine bu yıl gerçekleştirilen ölçme ve değerlendirmede gerçekleştirilen değişimlerin e, yansımasını bekliyoruz. Özellikle ana dilin, Türkçenin okuma, yazma, dinleme ve konuşma becerilerinin bütün çocuklarımız, öğrenciler tarafından gelişmesi gerekecek. Tabii e, okumalı öğrencilerimiz, bol bol okumalı, okumaya muhakkak gün içerisinde zaman ayırmalı, yazma çalışmaları yapmalı, şiirler yazabilir, günlük yazabilir, blog yazabilir öğrencilerimiz. E, muhakkak e, yazma e, çalışmalarını yaptırmalıyız. Tabii hazırlıklı ve hazırlıksız konuşmalar yapmalı öğrenciler. E, Türkçe artık Türkçe dersinin e, ölçmesi üç farklı yöntemle yapılıyor. Yazılı, dinleme sınavı ve konuşma sınavı. Bu üç ayrı sınavda konuşma da artık çok önemli. Çünkü bildiğini karşı tarafa aktarabilme becerisi, uygun cümleleri seçebilme ve ve bir karşı tarafın anlayabileceği şekilde anlatabilme becerisinin çok önemli olduğunu zaten hep söylüyoruz. Artık e, müfredata da ölçme değerlendirme etkinlikleri içerisine de girdi. Çocuklarımıza hazırlıklı ve hazırlıksız konuşmalar e, yaptırtmalıyız. Sunumlar yaptırtmalıyız. Bu çok değerli ve önemli. E, büyükler yine ziyaret edilmeli bu ara dönemde. dokuz gün çok e, uzun da değil, kısa da değil. Yani öğrenciler e, aile büyüklerini ziyaret etmeli. Okulda okulda yapamadıklarını muhakkak e, yapmalılar. E, buna isterseniz sokak oyunu deyin havalar güzelse. Buna isterseniz e, eğer teknolojiyle bir kısıtlama, teknoloji kullanımına yönelik bir kısıtlama varsa e, teknoloji kullanımı deyin. Muhakkak e, hani ihtiyacın giderilmesi gerekiyor. Çocuklarda ihtiyacı giderirseniz e, verim alırsınız. E, bir de e, şeyi de ihtiyaç haline getirmek lazım. Eksikliği, yani eğer öğrencinin akademik yönden Türkçesinde, matematiğinde bir sorun varsa o sorunu ihtiyaç haline dönüştürürseniz o ihtiyacı gidermek için öğrenci, birey çaba sarf edecektir. Çabasını gösterecektir. Onu, o sorunu gidermek, o eksikliği gidermek, o ihtiyacı gidermek için zaman ayıracaktır. Zamanını planlayacaktır. Bunu çok önemli buluyorum. E, tabii o, o, o başarı, o eksikliği gidermenin e, en önemli e, yolu bireysel çalışma. E, şeyi de çok eleştiririm. Yani illa biriyle çalışması, işte bir özel derse veya bir etüt merkezine ya biriyle, birilerinin zoruyla ya da birilerinin takibiyle çalışıyorsa bu, bu çok yürütülebilir e, bir durum değil. Öğrencinin kendi eksiğini, kendi ihtiyacını, kendi öğrenmesinin kendi gerçekleştirmesi en e, uygun olanı.
Kendi başına çalışmalı. Tabii kendi başına çalışacağı süreyi de e, bu ilk etapta çok az olabilir. Bunu da artırdığı sürece de zaten e, öğrencinin başarısı artar. E, yani çocuklar çocuklara düşünmeyi öğretmeliyiz, hayal kurmayı öğretmeliyiz. Kendi başlarına kaldıklarında e, düşünmeliler. Bu gelecekle ilgili düşünme olabilir, derslerle ilgili olabilir, arkadaşlarıyla ilgili olabilir. Hayal kurmasını, bu hayallerini yazmasını, yazdıkça e, biliyorsunuz o enerjiyi kağıda şekle dönüştürdüğümüzde gerçekleşmesi e, daha kolay oluyor. Çünkü e, vizyon oluşuyor. Onun için çaba göstermeye çalışıyor birey. Çabaladıkça da hedefe ulaşıyor. Biraz önce söylediğim o Türkçe ile ilgili olanın altını çizerek tekrar etmek istiyorum. Ana dil bütün derslerin temelinde ve temel dört dil becerisini geliştirmek için her şeyi yapmalı artık okullar. Ön plana almalı. Türkçe, sadece Türkçe dersleri değil, bütün derslerde anlamanın, yazmanın, konuşmanın, okumanın, dinlemenin e, önemli olduğunu, ders içeriğine, ders etkinliklerine, verilen ödevlere, görevlere yansıtılmalı ki öğrenci e, bu farkındalığı, aile bu farkındalığı alsın, bunun önemli olduğunu görsün. Ya e, artık biliyorsunuz te- test soruları da, yani çoktan seçmeli soruların yazılarda artık çıkmayacak. İlkokulda hiçbir şekilde test sorusu çözülmeyecek. Ortaokulda da büyük ihtimalle yeni müfredatla birlikte e, ölçme değerlendirmede e, test tekniğindeki sorular azaltılacak. Açık uçlu sorulardan artık yazılar oluşuyor. Büyük ihtimalle L G S'de değişiklik olacak ve bu değişikliğin içerisinde soru tiplerinde değişiklik olacak. Yani öğren çocuklarımıza e, bildiklerini yazabilme, bildiklerini konuşabilme, bildiği üzerinde yorum yapabilme, bir metni okuduğunda metin üzerinde e, fikirlerini e, yorumlayıp bunları ifade edebilme, hem yazılı hem sözlü olarak ifade edebilme e, çalışmalarını bol bol e, okullar, e, öğretmenler, ders içeriğine yansıtmalılar. Tabii bu kolay bir şey değil. E, mevcut e, eğitim sistemi içerisinde kullandığımız kaynakların neredeyse tamamı çoktan seçmeli e, sorular üzerine kurgulanmış. Bu kaynakların neredeyse tamamının değişmesi ve dönüşmesi gerekiyor. Bu değişim ve dönüşüm de bir anda olmayacak, olamayacak. Özellikle materyal üreten, e, bu işe gönül vermiş, işin mutfağında olan öğretmenlerin şu anda harıl harıl çalışmaya başladığını biliyorum. Tabii e, daha da hızlanabilmesi için bu çalışmaların müfredatın açıklanması gerekiyor. Müfredat açıklanır açıklanmaz e, Bu işe gönül vermiş, materyal üreten, ders içeriği öğret, ders içeriğini farklılaştıracak yöntem ve teknikleri de kullanacak ders araç gereçlerini üreten büyük bir kesim var bu ülkede. Onların çalışmaya başladığını biliyorum. Hiç merak etmesinler. Çok güzel ürünler yine ortaya çıkacaktır. Çocuklarımızın sınıfın dışında akademik başarıyı ya da diğer becerileri geliştirici materyaller hem dijital ortamda hem basılı ortamda karşımıza çıkacaktır. Velilerimiz telaşlanmasınlar. Evet, bir değişim süreci var. Değişim olmazsa olmaz zaten. Değişim e, olmalı ki e, geleceğin yirmi otuz yılın yıl sonrasının çocuklarını o geleceğe hazırlayabilelim. E, yoksa eski mantık, eski e, sınav e, yöntemi ya da e, kaynaklarla e, bugünün çocuklarını geleceğe hazırlayamayız. E, ben değişime inanan ve değişimin e, iyi bir şekilde yürütülürse çocuklarımız için faydalı olacağına inanıyorum. E, hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. E, saygılar.